Mecettin. Mecettin. Mecettin kalk kalk kalk. Alarm da çalmadı. Hadi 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 çabuk çabuk geç kalıyoruz hadi.
Baba bir şey soracağım. Kahvaltı yapmayacak mıyız?
Okulda yaparsın kahvaltını hadi. Geç kalıyoruz zaten.
Ha, tamam. Tamam.
Hadi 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 koş. Hadi dışarıda bekliyorum hadi.
Geldim baba geldim. Durun durun Mecettin. Mecettin. Ha, oğlum suları unuttun. Al al. Tamam anne tamam. Hadi dikkat et oğlum hadi. Tamam anne tamam dikkat edeceğim. Geç kaldınız zaten hadi hadi. Tamam geldim baba.
Hadi. Bu ne oldu ya? Of. Hadi. Ah bak alo. Efendim Mehmet abim. Ya kusura bakma yok patron geliyorum ya geliyorum. Alarm da çalmadı. Okulun ilk günü heyecanlı heyecanlı yetişemedik. Ben okula geldim artık çocuğu bırakıp geliyorum ben.
Geldim baba geldim.
Tamam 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 patron tamam yetti geldim geldim. Yettim yettim hadi. Oho yüzde yüz bana ceza kesecek ben biliyorum. Ben biliyorum. Sen ne ağlıyorsun? Heh? Ne ağlıyorsun gerizekalı?
Şey, çantamı unuttum baba.
Mecettin. Hadi annen çağırıyor yemek yemeye. Hadi.
Tamam tamam geliyorum baba. Sopayı nereye saklasam ya? Tamam anne ben doyum. Hiçbir şey duymak istemiyorum Mecettin. O yemek sonuna kadar bitecek. Anladın mı? Umarım çalmazlar sopamı. Oho. Tam bana lazım ha.
Uf, almışlar ya. Kim aldı acaba? Hasan amca? Ne yapıyorsunuz? Ya arabayla uğraşıyorum işte. Şeyi koptu, bir şey kopmuş, çözmeye çalışıyorum Mecettin. O, o sopa benim de Hasan amca, alabilir miyim? Ne sopası? Yo yo yo, unut bu sopayı. Bu şu anda bana lazım. Bak kapı tutuyor. Hadi git başımdan, benim işim çok daha.
Mecettin. Sen ne yapıyorsun burada? Hadi gel oynayalım.
Benim sopamı baban aldı ya. Alamıyorum, alsam oynarız yoksa.
Nasıl yani?
Evet bak orada. Kaputun arasını sıkıştırmış.
A- alırız şimdi.
Aa, gerizekalılar. Ne yaptınız lan ne? Gel lan buraya. Gel buraya.
Al Mecettin.
Kaldırın lan beni. Kaldırın şunu diyorum size. Ay evet Aytencim ya, evet ben de çok boş boş geziyorum her gün. Diziler de bitti, sezon finali yaptı ya hepsi. Hiç yapacak şey bulamıyorum kendim. Canım çok sıkılıyor ya benim de. Öf tamam Aytencim, tamam hadi. Hadi kapat. Ay kız çok sıkılıyor canım. Ben harbi ne yapacağım ya? Kendime bir etkinlik bulmam lazım benim. Bir eğlence bulmam lazım.
Makbule!
Aha geldi eğlence kaynağı kız.
Makbule! Bir çivilerimi bulamıyorum. Nerede benim çiviler?
Ne bileyim ben nerede ya? Senin çivilerinin nerede olduğunu ben mi bileceğim? Ben senin çırağın mıyım? Ustabaşın mıyım ben senin? Çivilerim nerede benim? Matkabım nerede? Çekicim nerede? Ben nereden bileyim? Her şeyini gelip bana soruyorsun. Yeter artık ya. Git kendin biraz sorumlu ol. Kendi eşyalarını kendin bul.
Ay,
Çık git. Gözüm görmesin.
şey...
Baba ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Anne ama bir şey soracağım. Gerçekten babam ne yaptı?
He.
Ay kız ne diyeceğim şimdi? Bir şey bul, bir şey bul, Makbule, bir şey bul, Makbule. Kendisi biliyor ne yaptığını. Baba ne yaptın?
Bir şey yapmadım ki ben. Allah Allah.
Kız güzel yırttın ya. Oğlum sana okul bitimi karne hediyesi olarak yeni bir hediye aldık. Ne hediyesi?
Aha!
O ne baba?
<laughs> Gitar.
Gitar. Gitar mı? Ben uzun süredir hayal ediyordum. Çok güzel ya. Kaldım şehirlerde sen bana. Ay benim beynim şişti beynim. Üç gündür susmadı bu çocuk ya. Üç gündür çalıyor şu zıngırtıyı. Ben gideceğim konuşacağım artık, dayanamıyorum ben.
Bilmiyorum ne zaman. Oğlum ben diyorum ki acaba biraz bilgisayar oynamaya mı gitsen, ha? Gitarı bıraksan. Güzel güzel oyunlar buldum ben yeni yeni senin için. Ha? Yok sonra. Geri geleceğim, alacağım bu yerlerden sana mor yazma. Ben dayanamıyorum artık. Olmuyor böyle. Olmuyor Nurullah. Git şuna ne yapıyorsan yap, konuş şu gitarı bıraksın elinden. Her şeyi denedim ya, bilgisayar oyna dedim, git biraz oyunlar oyna dedim, olmuyor. Hayır istemiyor.
Hatun, aslında benim bir fikrim var. Ben ne yapacağım biliyorum. Yandık, yandık oğlum. <laughs> Ay, ne yapacağız şimdi biz?
Ne oldu baba?
Ya Mecettin bizim köpeğimiz Çömer ayağını kırdı.
Bacağını mı kırdı?
Ne yapacağım ben şimdi ya Allah?
Nasıl?
Paramız da yok şimdi veterinere vermek için. Ay.
E para hiç mi yok baba?
Yok oğlum yok. Son paramızı gitarımıza al, gitarını almıştık biz. Yoksa gitarını mı satsak? He?
Gitar mı?
Yoksa çok mu görüyorsun bir gitarı çomar için? He?
Yok yok baba yok. Al al.
He, tamam oğlum ver. Ver oğlum. Ver götüreyim satayım hemen. Çömer çok yazık köpeğe.
Cumar ya, yazık köpeğe. Bir dakika. Bizde köpek yok ki. Baba! Baba dur! Mecettin! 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 Oldu anne. Saat dokuz oldu, yapmayı düşünmüyor musun sen? He? Anne niye uyandırmadın beni? Şey alarm niye çalmadı benim? Okula geç kalacaksın şimdi. Hadi Mecettin hadi. Hadi. Heh, oğlum al şemsiyeni de buldum al. Heh, tamam anne tamam tamam. Heh, al oğlum şapkanı da güzelce. Daha dün yıkadım oğlum. Heh. Uf, anne bak. Tamam tamam hadi. Hadi ben gittim. Ay dur cam sili unuttum kız, cam sili. Ya anne cam sili ne yapacağım ya? İyi, cam sili ne yapacaksın, benim beynim gitti. Hadi Mecettin git hadi hadi. Hadi geç kalmadım hadi iyi dersler hadi. Hadi. Uf geç kalacağım ya. Uf geç kaldım, kesin geç kaldım ya. Bir dakika. E bugün pazarmış ya. Uf anne ya. Uf.
Ha, ne oldu oğlum, bir şey mi unuttun? Bak anne. Ay ne kadar tatlısın o fotoğrafta ya, daha küçüktün o zaman. Ya fotoğrafa bakma, tarihe bak anne. Pazar günü bugün ya. Ha, ay oğlum bugün pazar mıymış oğlum ya? Ay ben de unuttum, beynimden silinmiş ya. Neyse hadi hazır kalkmışken git bir bakkaldan çekirdek al ve kahve. Evde kahvem bitti benim. Al al hadi. Ya sen beni bunun için uyandırdın değil mi anne ya? Hadi oğlum hadi. Kalan parayı kendine bir şey alırsın.